İyi akşamlar. VESBE günlük grafik. Yani basit bir grafik var VESBE'nin, takip ediyoruz. En son kırmızıya temas geldi. Ben yakın zamanda bir video yaptım. Yani Mart 22 idi galiba, değil mi? 21 Mart olabilir. 21 Mart'ta herhalde yaptım. O yukarı doğru bir hareket içindeydi zaten. O hareket güçlenerek devam etti VESBE'de ve 8.20 direncine, o ara dirence doğru bir hareket geldi. Oradan da bir miktar satış. Şimdi normal, bu çok sıcak bir hareket. Yani çok hızlı kar veriyor. Bu kadar hızlı kar verilen günlerde arada sırada satışlar olur. 8.20 takip ediyoruz. Yani bu kısım geçilirse 9, 9'un üstünde bir 10 teması artık. Bunlar yani en önemli dirençler. 10 teması belki 9'un üstünde güçlenir. Oraya bir hareket etme ihtimali artar diye düşünüyorum ben. Yani 9'un üstüne bir görmek lazım. Orayı kıracak mı, kırmayacak mı? Neticede ama tabii önümüzde 8.20 var yani. Bugün satış yediği yer var. Destekler belli. Çok hızlı hareketin peşindeyseniz 7.80. Sabırlıysanız 7.50. Biraz daha yani sabrınız, ben çok hani şeyim yok, ben beklerim falan diyorsanız 7.50. Hani çok sabırlıysanız zaten hala yukarı giden bir grafiktesiniz. Onu da söyleyeyim. Yani kırmızının üstünde kaldıkça yukarı doğru hareketinde devam beklenir. Bu da en sabırlıların işi. Yani haftalık grafiklere bakabilirsiniz bunu takip için. Şöyle bir hareketi vardı. Şimdi bir kere geldi. Bakalım şimdi bir temas etti kırmızı. İkincisi gelecek mi yani? Söylediğim şey bu aslında. Yani ikincisi şöyle 10 lira teması demek oluyor bunun. Dolayısıyla aslında biraz önce anlattığım şeyin görsel halde bu. Dediğim gibi hızlı bir hareket içinde biraz ısınmıştır tahminimce. Ona da bakarız. Hacim dikkatimi çekiyor. Pozitif, güzel. RSI evet, yani 70'in üstüne çıktığı zaman şimdi 75-76 civarlarına gelmiş bakın RSI geçen gün. Daha doğrusu son dünkü kapanışta 75-35'miş. Bugün gün içiyle beraber hem bir dirence yaklaşılmış hem de RSI 76'yı bulmuştur. Gün içinde 76-77 bandını bulmuştur. Dolayısıyla yani oradan bugün gelen satıcı çok garipsenecek bir hareket değil yani. VESBE'de hızlı hareketler oluyor arada sırada. Böyle 85'lere 88'lere kadar geliyor RSI. Maksimum geldiği yerde orası. 90 diyelim. Zaten üstüne çıkmak zordur genellikle RSI'de. 90 çok ciddi bir alandır. Çok sık da temas edilmez. Oradan da satıcılar geliyor ama normal zamanlarda 75-80 civarı bir miktar düzeltmenin başlayabildiği alan oluyor çoğunlukla pek çok senette. Bugünkü mumun hani çok özel bir anlamı yok ama bir miktar tabi yani soğuma olursa VESBE'de biraz böyle soğuturlarsa hareketi, orada 8 ortalama bir temas ihtimali taşıyor sadece benim gördüğüm kadarıyla.
Bir şey mi? Yani döner mi dönmez, bunu bana sormayın arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani çok basit. 20 ve 8 üstündeki her şeyin, hatta 50 üstünde, 50 ortalama üstünde bile bulunan her varlığın yukarı potansiyeli vardır yani. O potansiyeli koruyordur. Genellikle böyle düşünürüz ama çok kısa vadeliyseniz söylüyorum, yani risk kaldıramıyorsanız 7.80 veya 7.50'yi takip edebilirsiniz. Üstünde kaldıkça 8.20 denemeleri olası, geçildiği anda da biraz önce söylediğim gibi 9 ve yukarıda 9'un üstünde kalıcılık sağlanırsa 10 liraya doğru bir hareket bekleyebilir. Bunların dışında söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.